Belediye Kütahya Spor'da neler oluyor? Kütahya'da sosyal medya platformlarından yapılan paylaşımlara göre hareket eden takım mı Belediye Kütahya Spor? Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Belediye Kütahya Spor Store açılışında Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci ve Belediye Kütahya Spor Başkanı Osman Altınkaya, İYİ Parti Kütahya İl Başkanlığı görevine getirilen Ahmet Tekdemir ile ilgili dikkat çeken açıklama yaptı. Son günlerde sosyal medyada İYİ Parti Kütahya İl Başkanlığı görevine getirilen Ahmet Tekdemir'in Belediye Kütahya Spor'da yönetimde olmasından dolayı eleştirilirken bazı sosyal medya platformları bilinçli bir şekilde Ahmet Tekdemir'in istifa etmesi gerektiği yönde paylaşımlar yapılmasına Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci ve Belediye Kütahya Spor Başkanı Osman Altınkaya son noktayı koydu. Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci ve Belediye Kütahya Spor Başkanı Osman Altınkaya, İYİ Parti Kütahya İl Başkanlığı görevine getirilen Ahmet Tekdemir'in Belediye Kütahya Spor yönetiminden istifa etmesine gerek yok. Çünkü Belediye Kütahya Spor'un yönetiminde Cumhuriyet Halk Partili, AK Partili, Milliyetçi Hareket Partili olanlar da var. Ahmet Tekdemir'in Belediye Kütahya Spor yönetiminden istifa etmesine gerek yok. Ahmet Tekdemir'in Belediye Kütahya Spor'a katkısı çok. Bu takım hepimizin. Belediye Kütahya Spor'un yönetiminde yer alan Cumhuriyet Halk Partili, AK Partili, Milliyetçi Hareket Partili olanlar da mı Belediye Kütahya Spor'un yönetiminden istifa mı etmeleri gerekiyor? Belediye Kütahya Spor herkesin takımı olduğunu ifade ettiler. Ayrıca Belediye Kütahya Spor bazı sosyal medya platformlarından yapılan paylaşımlara göre kesinlikle hareket eden takım olmadığı, şehrin takımı olan Belediye Kütahya Spor Kütahya'da herkesin takımı mesajı verildi.